Azerbaycan Hava Yolları'nın Kazakistan'da düşen uçağına ilişkin yeni gelişmeler var. Kazakistan uçağın kontrol sisteminin ülkenin hava sahasına girmeden önce kaybedildiğini açıkladı. Azerbaycan Hava Yolları da ilk incelemelere göre uçağa dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu bildirdi. otuz sekiz kişinin hayatını kaybettiği kazaya ilişkin yeni bilgileri Kazakistan Ulaştırma Bakanı Marat Karabayev açıkladı. Kazakistan tarafına ilk sinyal yerel saatle on kırk üçte Rusya'nın Rostov Hava Kontrol Merkezi memurları tarafından verildi. Hava durumu nedeniyle uçağın Aktau'ya yöneldiği belirtildi. Uçak iki kez inmeyi denedi. Bir süre sonra mürettebatla irtibat kesildi, ardından uçak düştü. Uçağın iki kara kutusu da bulundu. Soruşturma devam ediyor. Azerbaycan Hava Yolları ilk incelemelere göre uçağın düşüş nedeninin dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu açıkladı. Azerbaycan basınında da uçağın Rus füzesinin şarapnel parçaları nedeniyle düştüğüne ilişkin haberler çıkmıştı. Gözler Rusya'ya çevrildi. Moskova yönetimi soruşturmaya destek vereceğini duyurdu. Azerbaycan Hava Yolları kazaya ilişkin inceleme tamamlanıncaya kadar yedi Rus şehrine Kazakistan'a bağlı Kazak Air'da Yekaterinburg kentine uçuşları askıya aldı.